Uzun zaman beklemedik. Arkadaşlar,
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuz ikinci bölümde çekimler sahil kenarında devam ediyor arkadaşlar. Kamera arkası görüntüler gelirse sizler için paylaşacağım. Güzel sahneler çekiliyormuş arkadaşlar. Aldığım bazı bilgilere göre birkaç saatten sonra arkadaşlar yeni bölümün, yani Yalı Çapkını otuz ikinci bölümle fragmanla ilgili bazı bilgiler paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edin ki arkadaşlar ilk siz anında haberdar olabilirsiniz. Güzel paylaşımlarımız gelecek. Paylaşımlarımızı seviyorsanız ve beğeniyorsanız aşağıdaki bulunan beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızın hepinizi seve seve okuyup yanıt veriyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım.
Dizi haberleri.